Şair Nabi biliyorsunuz Urfalı bir zat, büyük şair. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyarete gidiyor. Hac yapacaklar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın makamına varmadan önce günlerce deve üzerinde, at sırtında, bazen yaya yürüyecekler. Güneşin altında, çöllerin ortasında. Ama aşk insanı ya bunlar. Yürümek olsun, yeter ki sonunda hedef sevgiliye olsun deyip o çektikleri bütün ızdıraplar adeta kendilerine cennetin nimetleri gibi tap tatlı geliyor. Sonu belli çünkü. Ravza'ya kavuşacaklar Muhammed Mustafa'ya, kavuşacaklar Kabe-i Muazzama'ya, Arafat'a. Allah onların günahlarını affedecek. O zat surra alaylarıyla birlikte yola çıkıyor. Osmanlı döneminde herkes birbiriyle vedalaşıyor ve uzun bir yolculuk İstanbul'da Harem bölgesinde başlıyor. Gidiyorlar yolda. Yolda giderken arada şairdir, şiirler söylüyor Nabi. Tabi sevgili ya, aşık, gözlerini de uyku tutmuyor. Gide gide konak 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 artık Medine-i Münevvere'ye son bir konak kaldı. Başlarında hac emiri olan paşa da var tabi. O ara Nabi gecenin bir yarısında şöyle bir dolaşıyor. Çünkü sabahına Medine-i Münevvere'ye avdet edecekler. Gözlerini uyku tutmuyor şair Nabi'nin. Gezerken şöyle surra alayında, yani hac kafilesinin etrafında bakıyor ki paşa, emir ayaklarını uzatmış horul horul adeta yatıyor. Ayaklarını da uzatmış Ravza-i Mutahhara'ya doğru, biliyorsunuz Ravza-i Mutahhara ile kıble aynı yöndedir. Böyle uzatmış yatıyor böyle. O anda gideceğimiz yer bir konak sonra sabahı Mescid-i Nebevi, Ravza-i Mutahhara, Muhammed Mustafa'nın makamıdır. Paşayı görmez misin ey Nabi diyor kendi kendine. Ayaklarını uzatmış orada Ravza'ya doğru. İçi içine sığmıyor. Kabullenemiyor bu durumu. Başlıyor orada bir şiir söylemeye. Paşanın hemen yanı başında. Ama kaside şeklinde söylüyor. Çoğunuzun da duyduğu. Sakın terki edepten kuyi mahbubi hudadır bu. Nazargâh-ı ilahidir. Makamı Muhammed Mustafa'dır bu deyip o meşhur kasidesini söylemeye başlıyor. Sakın terki edepten deyince, yani burada şu makamda sen edepsizlikten sakın. Zira bu makamı Muhammed Mustafa'dır. Nazargâh-ı ilahidir. Allah Celle Celaluhu'nun nazargahıdır burası. Metaf-ı kutsiyandır. Yani kutsilerin, büyüklerin gelip de tavaf ettiği, ziyaret ettiği bir makamdır bu, Medine-i Münevvere'dir deyip kaside söyleyince, içi yana yana şiirini söyleyince bir anda paşa uyanıyor, emir uyanıyor o anda, bir kendine geliyor, bir bakıyor yanı başında biraz ötede bir şiir söyleniyor ama söylenen şiir içine işliyor, anlıyor ki o şiir kendisi için söylenmiş. O kaside kendisi için söylenmiş. Hemen yanına varıyor. Şair Nabi'ye, Nabi diyor, bu şiiri, bu kasideyi benim için söyledin değil mi diyor. Alim Allah sen bilirsin ki diyor ben sana ne yapacağım. Korkuyor Nabi. Koca paşa bir emriyle kelle gidebilecek bir halde. Hayır diyor, bunu ben senin için söylemedim diyor. Bu şiiri diyor, bu kasideyi diyor Sabah namazlarından sonra, salalardan sonra Medine-i Münevvere'de müezzinler söylerler. Aklıma geldi, ben de burada onu terennüm ediyorum dedi Şair Nabi. Göreceksin dedi. Sabah namazına vardığımızda eğer ki şiiri söylemezlerse, bu kasideyi söylemezlerse Medine müezzinleri, peygamber müezzinleri senin benden çekeceğin var deyince Şair Nabi de korkmaya başladı tabi. Sabah namazı vakti avdet ettiler Medine-i Münevvere'ye. Ezanlar, salalar birbirine karıştı. Onlar Medine-i Münevvere'de mescidin içerisine girerken birden o zamanlar hoparlör yok, bir şey yok. Bir müezzin bir köşede, öbür müezzin öbür köşede, öbür arka köşede başladılar. Sakın terki edepten kuyi mahbubi hudadır bu, nazargâh-ı ilahidir, makami Muhammed Mustafa'dır ilahir şiiri söylemeye başladılar. Kasideyi söylemeye başladılar. Nabi şaşkın, paşa şaşkın, hemen o minarelerin dibine varıverdiler ikisi birden. Nabi ağlıyor, paşa şaşkın, aşağı müezzinler inince orada sordu paşa. Bu şiiri, bu kasideyi siz nereden biliyorsunuz dedi. Nabi dedi ki bu şiiri, bu kasideyi nereden biliyorsunuz dedi. O da aynısını söyledi. Bu şiiri, bu kasideyi bugün biz geceleyin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem uyurken Medine-i Münevvere'nin bütün müezzinlerinin rüyasına geldi. Dedi ki benim Nabim geliyor dedi Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Onu bu kasidelerle karşılayın dedi. Hepimize bu kasideleri öğretti. Biz de onun emrini yerine getirdik, o kasideleri söyledik. Şair Nabi kimdir dediler. Şair Nabi o anda yere yıkıldı secdeler halinde. Gözlerinden yaşlar boşanır bir şekilde. Aziz kardeşlerim, Şair Nabi'yi Şair Nabi yapan nedir? İşte peygambere söylediği bu en meşhur kasidesidir. Yoksa çok kasideler söylenmiştir. Peygamberimize çok naatlar da söylenmiştir. İnsanlık tarihi şiirlerle doludur. Ama Şair Nabi'yi Şair Nabi yapıp bugün bu vaaz kürsüsünde anlattıran en önemli husus Şair Nabi'nin edep demesidir.